Evet sevgili arkadaşlar, bugün de hep beraber LGS 2. ünite konusu olan adaptasyon, doğal seçilim ve varyasyon konularını işleyeceğiz. Bilindiği gibi bir türün neslini devam ettirebilmesi için değişen çevre koşullarına karşı sürekli uyum sağlayabilme yeteneğinde olması gerekir. Canlıların bulunduğu ortam koşullarına uyum sağlayarak yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal özellikler kazanmasına adaptasyon denir. Adaptasyonların özelliklerine gelince arkadaşlar, adaptasyonlar sonucu canlılar bulundukları ortama uyum sağlarlar. Adaptasyonda gen yapısı değiştiğinden kazanılan karakterler kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılırlar. Adaptasyonlar biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunurlar. Adaptasyonlar sonucunda canlılarda meydana gelen değişmeler çok uzun zamanda oluşur. Adaptasyonlara örnekler verelim istiyorum. Bakınız, hörgüçlerinde yağ depolayabilme yeteneği olan develer yeterli yiyecek bulamayınca hörgüçlerindeki yağ kullanırlar. Uzun bacakları, yumuşak ve geniş ayakları kumda yürümelerini kolaylaştırır. Ayrıca koruyucu kirpiği, tüylü kulak delikleri, gerektiğinde kapanabilen burun delikleri, kum fırtınası gibi elverişsiz çevre koşullarına karşı uyum sağlamalarına yardımcı olur. Yine adaptasyonlara, örneklere devam edelim istiyorum. Örümcekler avlarını yakalayabilmek için ağ örerler. Yırtıcı zebralar bir arada durduklarında dikey çizgilerinden dolayı sürüyü bir bütün olarak algılarlar. Bu durumda avcı avlayacağı zebrayı seçmekte güçlük çeker. Bu da zebralar için bir korunma yoludur. Bakınız zebralar ne güzel korunuyor bu sayede. Bütün halinde gören yırtıcılar onları seçemiyorlar. Ördeklerin ve kazların suda ilerlemelerini kolaylaştıran perdeli ayakları vardır. Yine köpek balıkları sırt ve karın bölgesinin renginin farklı olması suyun alt ve üst kısmından görünmesini engeller. Bu yüzden av olmaktan kurtulurlar ve kendi avlarını daha kolay yakalıyorlar. Bakınız bu kalemunlar renk değiştirmeleriyle meşhurdurlar. Ortamın rengine hemen uyum sağlıyorlar. Renk değişikliği yapıyorlar. Biz buna kamuflaj ya da diyoruz arkadaşlar. Kartal, şahin ve atmaca gibi yırtıcı kuşların gaga ve pençe yapıları avlarını avlayacak ve yakalayacak, parçalayacak şekildedir.
Bir çöl bitkisi olan kaktüs gövdesinde su depolar. Yapraklarının dikenli şekilde olması su kaybını en aza indirir ve çok derinlere inen kökleri sayesinde de suya ulaşabilir. Sulak alanlarda yaşayan nilüfer bitkisinin geniş yüzeyli yaprakları vardır ve yapraklarında hava depolayan hava boşlukları vardır arkadaşlar. Nilüfer bitkileri de su depolama ihtiyacı hissetmezler. Zaten yeterince sulak alandadırlar. Deve kuşlarına gelince uzun ve kaslı bacaklara sahip olması avlarını daha hızlı yakalamalarına, avcılardan daha çabuk kaçmalarına yardımcı olur. Evet, burada da bir etkinlik var. Arzu ederseniz beraber yapalım. Okuyayım isterseniz. Aşağıda verilen özelliklerin hangi canlıya ait bir adaptasyon olduğunu belirtiniz. Gövdesinde su depolayabilme, kaktüsün ihtiyacı var. Ayakları perdeli yapılı ördek, kış uykusuna yatan ayı, hem karada hem suda yaşayabilen kurbağa, hızlı koşabilen çita arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Farklı ekosistemde yaşayan canlılar bu ekosisteme uyum sağlayabilmek için farklı adaptasyon geçirirler. Yani resimlerden de görüyorsunuz. Bir çöl bitkisi, bir de kutup tilkisinden bahsettik burada. Sıcak bölge tilkileri uzun bacakları ve uzun kulaklarıyla, soğuk bölge tilkileri ise kısa bacakları ve kısa kulaklarıyla gözüküyor. Kutup tilkileri beyaz renkliyken çöl tilkileri kum rengindedir. Kum tilkileri soğuktan korunmak için vücutlarında çok daha fazla yağ depolarlar. Bu arada çöl tilkileri de vücutlarında yağ depolar ama kutup tilkilerininki daha belirgindir. Su kaplumbağalarına gelince, su kaplumbağasındaki üyeler yüzmeyi sağlamak için palet şeklindedir. Oysa kara kaplumbağalarında 5 parmaklı olup yürümeyi sağlamak için ayak şeklinde oluşmuşlardır. Bakınız, aynı ekosistemde yaşayan farklı tür canlıların yaşamlarını sürdürebilmek için benzer adaptasyonlar geçirdiğini söylemiştik. Kutuplarda yaşayan ayı ve tilkilerin beyaz renkleri, geniş ayakları, kalın tüyleri, kalın yağ tabakaları ortaktır.
Doğal seçilime gelince, doğal seçilim ya da doğal seleksiyon da diyoruz arkadaşlar. Güçlü olanın hayatta kalıp zayıf olanın ise süreç içerisinde yok olup gitmesidir. Eğer bu seçim olayı insanoğlu tarafından gerçekleştirdiyse biz buna yapay seçilim diyoruz. Bakınız, İngiltere'de yaşayan açık renkli kelebeklerle bahsetmek istiyorum. Sanayi devriminden sonra etrafın kirlenmesiyle beraber bu açık renkli olan kelebekler çok daha belirgin hale gelmişler ve ortamda yaşama şansları iyice azalmış çünkü av olmuşlar arkadaşlar. Koyu renkli olanlar ise ortamın rengi kendilerine daha uygun olduğu için hayatta kalabilmiştir. Varyasyona gelince, varyasyon çeşitlilik demektir arkadaşlar. Bir canlı türünün içindeki bireylerin ya da grupların birbirinden farklı özelliklere sahip olmasıdır. Yani tür içerisinde bu sayede çok daha fazla çeşitlilik gerçekleşmektedir. Örneğin yeryüzündeki insanların hepsi temelde aynı genetik bilgiye sahiptirler. Ama bu genetik bilginin izin verdiği varyasyon potansiyeli sayesinde kimisi çekik gözlü, kimisi kızıl saçlı, kimisinin burnu uzun, kimisinin ise boyu kısadır. Sorular çözelim istiyorum hep beraber. Yukarıdaki verilen örneklerle ilgili hangileri söylenebilir diyor. Kutup ayılarının kulak, burun, kuyruk ve parmak gibi vücut uzantılarının kısa olması ısı kaybını engelliyor diyor. Hangi arkadaşlar adaptasyondur, doğru. Kalıtsal değildir, yanlış. Çevre koşullarının etkisiyle oluşmuştur, yine doğru. Biliyorsunuz biraz önce de bahsettik. Adaptasyonlar kalıtsal oluyordu. Yani nesilden nesile aktarılıyordu. Evet, cevap Ceyhan 1 ve 3. Bakınız, flamingo kuşlarına ait resimler verilmiştir diyor. Flamingoların aşağıda belirtilen yapısal ve davranış özelliklerinden hangisi bu resimle ilişkilendirilmez? Demek ki resimlere göre hareket edeceğiz. Ayaklarında sığ su zeminde rahatça yürüyebilecek ve yüzebilecek bir yapıya sahiptir. Bakalım, evet doğru. Kıvrımlı gagası ile su dibini karıştırarak çamur ve suyu süzerek beslenirler. Evet. Uçarken boyunlarını öne, bacaklarını arkaya doğru uzatarak doğrusal bir konum alırlar. Evet. Yalnız bir yumurta bırakırlar. Anne ve babanın her ikisi de kuluçkaya yatar. Resimlerden böyle bir sonuç çıkaramadığımıza göre cevap Denizli.
Aşağıdakilerden hangisi bir adaptasyon örneği değildir? Bukalemun ve ahtapot gibi hayvanların farklı ortamlarda renk değiştirmeleri. Evet, adaptasyon demiştik. Örnek de vermiştik. Sulak bölgelerde yaşayan bitkilerin yapraklarının geniş yüzeyli olması yine adaptasyon. Kutuplarda yaşayan hayvanların derilerinin altında kalın bir yağ tabakasının bulunması yine adaptasyon. Arı sütüyle beslenen larvaların kraliçe arı olarak gelişmesi ise modifikasyonun ta kendisi arkadaşlar. Cevap Denizli. Evet. Canlıların belirli ortam koşullarında yaşama ve üreme şansını artıran fiziksel yapılar, davranışlar gibi kalıtsal özelliklere sahip olmasına adaptasyon denir. Bakınız tarifi vermiş. Aşağıda verilen örneklerden hangileri benzer yaşam ortamlarında farklı canlıların gösterdiği adaptasyona örnek olamaz? Benzer yaşam ortamı diyor. Kutup tilkisi ve kutup ayısı benzer yaşam ortamı. Çöl faresi, çöl tavşanı yine benzer. Arkadaşlar, kurbağa, ördek suda yaşıyorlar. Su kaplumbağası ve kara kaplumbağası ise farklı ortam şartlarında yaşıyorlar. Evet. Kutuplarda yaşayan ayıların kulak, burun ve parmakları kısadır. Tüy renkleri ise beyazdır. Sıcak bölgede yaşayan ayıların kulak, burun ve parmakları soğuk bölgede yaşayan ayılarınkinden daha uzun, tüyleri ise kahverengidir. Ada ve Alya'nın ifadelerinden aşağıdaki sonuçlardan hangileri çıkarılabilir arkadaşlar? Aynı ortamda yaşayan farklı türdeki canlılar benzer adaptasyon gösterirler. Arkadaşlar, ayılardan başka herhangi bir canlıdan bahsetmemiş. Farklı ortamlarda yaşayan farklı türdeki canlılar benzer adaptasyon gösterir. Farklı tür demiş, öyle bir şey de yok. Farklı ortamlarda yaşayan aynı türdeki canlıların farklı adaptasyon göstermeleri evet. Aynı ortamda yaşayan aynı türdeki canlıların farklı adaptasyon göstermeleri ise hayır. Dolayısıyla cevap arkadaşlar Ceyhan. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.